Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Valorant'ta rank kasmaya devam edeceğiz. En son arkadaşlar <clears throat> siz şu maçı izlemiştiniz. Ben bu maçı bu şekilde kazanmıştık. Kötü oynamıştım. Zaten bunu video içinde de söylemiş olmam gerekiyor arkadaşlar. Evet. Sonra arkadaşlar ben birkaç maç daha attım. İşte bu maçta bir ara altılı bela attım. Şöyle görebilirsiniz. Clutch aldım falan. Kaç tabi? 1 ve 3 clutch, hatta 1 ve 4 clutch atmışım diyebiliriz.
Karşılaşma bulundu.
İşte bu turda böyleydi. Takımca bayağı bir bağırıştık falan. Bu aralar clutch vermiyorum de denilebilir. Bu arada takım sesi sohbetini galiba kapatmadan hızlıca onu kapatacağım. Hop hop kapatacağım. Korkuyorum. Arkadaşlar bazılarınız hani ne olacak diyebilir ama hani eminim ailesi hani belki küfürlü videolar veya canlı yayınlarda küfür olmasını istemiyor olabilir. Bu çok normal bir şey. Bu yüzden videolarımda küfür olmamasını sağlamaya çalışıyorum. Ki hani herkes izleyebilsin rahat bir şekilde. Yani en diyeyim çok daha yüksek bir yaş kitlesi de çok düşük bir yaş kitlesi de izleyebilsin. Bunu ikisini birden sağlamak istiyorum. Bu yüzden olabildiğince küfürün olmadığı videolar üretmeye çalışıyorum. Zaten farkındaysanız mesela genelde chat'e eğer sansür tarzı blur atıyorsam genel olarak arkadaşlar orada bilin ki chat'te bir küfür olmuştur. Yani genel olarak bu tarz böyle küfür olan yerlere engellemeye çalışıyorum diyebilirim. Ben bu arada Clove alacağım. Normalde Omen alırım. Alırım. Hatta Omen alalım ya. Omen alalım. Benim en bir arkadaşım da Omen main'di. Ona da ufak tefek taktikler göstermiş olurum bu videoda Lotus'la alakalı. Hem Lotus'ta da nasıl Omen oynayabileceğinizi de birazcık göstermiş olurum. Tabii ben tek başıma girince karşıya Platin 3 çerçeveli Jett atıyor. Yani artık alıştım ki arkadaşlar bu arada şey yapacağım. Yani gerekirse bırakacağım artık rank kasmayı. Çünkü yani şöyle bir şey var. Ya ben Platin 3 adamı zaten yenemeyeceğim. Çok belli. Ve hani benden şimdi emin olun ben bu maçı iyi oynasam bile benden çok HP eksilecek.
Bugün eşyalarım günü. Nihayet gücümüzü kullanmak.
Yani ben bunun niye yani riskine gireyim ki? Zaten hani karşıya sürekli Platin 3 adamlara falan atıyor. Ben de doğal olarak tabii ki de bunlara engel olmak için hani bunu bazılarınız hani boostlamak gibi düşünebilir. Ben de arkadaşlar sonra gidiyorum bronz arkadaşlarımla girmeye başlıyorum işte. Normalde bronz işte şu an demire atmış arkadaşlarımla giriyorum çünkü hani bunu dediğim gibi bazılarınız belki boostlamak gibi, elo düşürüp girmek gibi düşünebilir. Kesinlikle düşünebilirsiniz açıkçası. Bunu hiçbir şekilde size bir şey diyemem. İstediğiniz gibi düşünebilirsiniz. Ama yani bunu yapmamın en büyük sebebi yani bu her böyle sezon sıfırlandığında belli bir süreliğine olan saçma sapan bir şey işte.
Kaçalım şuradan hızlıca.
Dikkat! Hadi hadi hadi. Çok yavaşsın.
Spike A'da düştü.
Oo, ben çok kötü yaptım. Ben çok kötü oynadım. Peeklememem lazımdı. Benim hatam birazcık açıkçası. Bu tamamıyla benim hatam. Bizim Reyna'mız AFK. O biraz bizim canımızı yakacak gibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu zaman bir noktaya bir geçelim. Belki daha fazla iyi oynarım. Bir şeyler değişir.
Spike yerleştirildi.
Yani açıkçası şimdi şöyle söyleyeyim. Bu maçı lose'larız veya kazanırız. Çok açıkçası önemli değil. Yani bunu şöyle söyleyeyim. Ama yani karşıya platin 3 veya direkt platin çerçeveli adamlar atması hani çok saçma.
Bir düşman kaldı.
Tamam, hani sadece bana atmıyor, başkalarına da atıyor. Bunu ben de kabul ediyorum ama hani <clears throat> ben hani Gold 1'e çıkıp düşmüş bir oyuncuyum. Hani ben ona imkanı yok, hani engel olamam. Şimdi mesela Gold 1 çerçeveli bir hadi belki vurabilir, hani Gold'da kalmıştır.
Burada bitemez.
Platin hani zaten Gold'la bence Platin arasında ekstra hani böyle inanılmaz büyük farklar yok.
Sadece şifacıdan fazlası.
Hani elbette eğim olarak fark var ama çok yok. Hani ben normal olarak Silver bir oyuncuyum.
Nezaketi felakete çevirdin sayın.
Hop, yanlış cross noktaya geçecektim. Şöyle yani ben o adamı vurmam imkansız gibi yani. Tabii ki de özgüvenli peeklemem gerekiyor. Bu doğru, hani takmadan özgüvenli şekilde peeklemek gerekiyor ama yani ekstradan ona yapabileceğim hiçbir şey yok ya. Öyle bir olay da var işte. Yani adam iyi vuruyor çünkü. Ne yapayım şimdi ben bu adama karşı?
Tüm füzeler ateşlendi.
Abi bu da bak aynı yere paso. Abi ilk şeyin peeklemesi lazım.
Alın size.
Neon'un peeklemesi lazım. Dodge'ladım ben. Görmediğim için şu an. İyi, iyi. En azından bir kill'imi çıkarttım.
Spike A'da düştü.
Bir kill'i de çıkartmak oradan zordu bu arada açıkçası. Direkt öyle de bilirdim. Ki şöyle bir şey var.
Bir düşman kaldı.
Nalları dikti.
Şimdi ben şunu fark ettim birazcık daha. Bunu herkes bence fark etti. Arkaya bakan yok. Ben bunları bir tık daha arkadan yerim gibi. Ne diyorsunuz? Ben bunları arkalarsam eli rahat bir şekilde alabiliriz gibi geliyor.
Patlayıcıların işlerini bitirmemizi kolaylaştıracaktır. Bize kolay olan, onlara
O yüzden biraz daha şu an arkalamaya yönelik oynayacağım. Şimdi şunu şöyle yapalım ki bir sonraki el hani yine çekebilelim Vandal'a eğer ölürsek. Şimdi açıkçası bu sefer ben A geleceklerini düşünmüyorum. C ya da B gelecekler bence. Ben o yüzden burada bekleyeceğim. Şöyle. Eğer dashleyecek gibi böyle bir dash sesi, en ufak bir ses duyduğum an direkt körü atacağım. Ama evet, o bizi benim işimi bozardı. Hop, gap'li smoke attım. Çok pardon takım. Çok gap'li hem de yani. Öyle böyle gap'li değil. <coughs> Bu sayede girmek konusunda ısrarlılar ya.
Ayakta kalan son oyun.
Hayır ya. Onu vurmalıydım işte ya. Burada tamamıyla aim yani. Burada yapabileceğim ekstradan bir şey yoktu.
Spike yerleştirildi.
Kötü attım tipimi. Aim'imle yani zaten aim fight'ta aldı. Ya orada ekstradan ya zaten yapabileceğim bir şey yoktu. Kaçtım da. Şimdi hadi bakalım. İlk elimizi şimdi mi vereceğiz? Bir de yani şey de çok garip açıkçası. Yanlış hatırlamıyorsam hepimiz silah çektik. Ve bu ona rağmen gidip şey çekmiş. Spectre. Hatta Bucky'ydi yani, yere Spectre atmış falan. Yani tamam hani elbette eko kalmak belki mantıklı ama yani şu an çekmiş olmalıydı ya. Belki silah olsa hani alabilirdi gibi düşünüyorum şu an. Vandal çekeceğim çünkü ekstradan belki yapabileceğim bir şeyler olur. Bu arada artı cross'a geri geçeceğim. Hadi bakalım. Belki bir şeyler yapabiliriz artık cross'la ya. Hadi bakalım. Şimdi bu sefer körüm yok. Öyle bir olay var. Ya işte bu hala arkalayamam. Şimdi bence bunlar kapıyı açıp dönebilirler ya.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyun.
Hayır ya, hayır. Çok çok fena sattım. Çok fena sattım. Normal şartlarda alabilirdik. Çok fena sattım.
Ne görecekler?
Bir de bu ne yapıyor?
Spike yerleştirildi.
Oyun bug'a mı girdi? Ana oyun bug'a girmiş.
Of, çok fena sattım. Hepsi benim suçum şu an ya. Şu an yani sattım ya. Orada onu vurmam lazımdı.
Bir düşman kaldı.
Öyle satamazsan öyle ölürsün işte. Oyun da fena bug'a girmiş ya. Helal be. Ben sattım ama bizim Reyna satmadı. Çok şükür. Böyle maçları kazanmak lazım. Bir de yine yani hiç kill almadan değil de böyle birkaç kill ala ala oynarsam daha iyi olacak. Çünkü 14 KP'ye tekrar bronz, gerçi tekrar değil daha doğrusu direkt bronzçu çıkacağım. O yüzden şey yapmak gerekiyor. Şimdi bir el eko kalalım. Şöyle Stinger'la mı kalacağız Eko'yu ya? Eko'yu hakikaten Stinger'la mı kalacağız ya? Zaten Stinger güçlü bir silah değil. Bir de hani farklı bir side'ı dönsem girdikleri için alamam yani. Oğlum beni nasıl gösterdi be ok?
Burası.
Abi belki yaklaşırlar şu an. Burada wall var ya. Bizden kimse ölmemiş.
Spike yerleştirildi.
Karşısı da ekomsu bir şeyler. Tamam.
Sıkıyorsa durun yeriniz.
Evet. Şimdi bizimkiler ağaçtan mı gidecekler? Ona göre ağacı atacağım.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Vandal olsa büyük usta almıştı da. Yağmacıyı alırım ya. Birazcık kostüm şeyini oynadım da.
Şaşmayın.
Çok güzel, çok güzel. İşte böyle böyle bu turları kazanabiliriz. Orada biraz şansa bala vurdum. Kabul ediyorum. Yorumlarda şansa vurdum falan yazarsanız evet şansa vurdum. Ama vurdum mu vurdum. Nasıl vurduğumun bence çok bir önemi yok. Vurdum yani, öyle düşünelim. Şimdi elimde şerif olduğu için normalde olsa şey yaparım da.
Çekilin yolumdan.
Şimdi şöyle bir delilik yapmam yok mu? İyi izleyin yapacağım deliliği şimdi. İyi izleyin bakın. <laughs> Abi çok anla ki ölüyor bunlar da ya.
En azından bir kill çıkarttım. Öyle düşünelim. En azından bir kill çıkarttım. Sırf zaten bir kill çıkartmak için yaptım onu. Abi Reyna onu vuramasaydın valla. Çok korktum. Ben Reyna'nın yerine <laughs> daha çok korktum ya. Ama bak, sayı avantajı sizde. Çok da overpeek atmanıza gerek yok aslında. Yani biz savunanken şu an Sage'in yaptığı bu peek çok saçma. Ne oldu be? Önüme.
Bir düşman kaldı.
Yani tamam hani anlıyorum, hani kill çıkartmak istiyorlar şu an. Kill almak istiyorlar da.
Son 30 saniye.
Hani yaptıkları şey çok saçma. Hem de baya baya saçma yani.
Böyle.
Çok güzel takım.
Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Arkadaşlar size de sorayım. Sizce ben mağazama gelirse hangi Vandal'ı alayım? Ya ben şimdi Kuronami Vandal için VP yatırdım. İşte FUT Classic'i falan da o zaman aldım. İşte Battle Pass falan aldım. Neyse. Bu kısmı önemli değil. İşte sizce Kuronami Vandal yerine alabileceğim bir Vandal var mı? Bunu videonun sonunda tekrar soracağım. Ve koleksiyonumda olan Vandal'ları da göstereceğim. Hani diğer kostümler de olabilir ama daha çok Vandal oynadığım için daha çok şu an Vandal almak istiyorum.
Tüm füzeler ateşlendi. Hedefler tespit edildi. Biri sindirildi.
Şimdi bir dakika arkadaşlar, bu beni çok şey yapar. O Phoenix'in bir ultisi gidebilir mi artık? Aa, en azından 2 kill çıkarttık, öyle düşünelim. Hiç yoktan iyidir. Sayı avantajını yine yakalamaya çalıştık da olmadı. Sage'e bak. Sage bakalım. Birini kaldırırsa.
Görevin daha bitmedi.
Koru koru.
Hiç hoşuma gitmedi.
Hop, ses niye bana bir daha geldi?
Böcek. Bir düşman kaldı.
Helal be takım be.
İşte bunlarla uğraş.
Ulan demek ki o 2 kill'i çıkartamasaymışım.
Güzel savaştım diye kendini bir şey zannet.
Çıkartamasaymışım. Kaybedecekmişiz turu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşte böyle böyle. Böyle birazcık özgüvenli olmak lazım. Orada biraz, bu arada şansa bala vurdum. Videoyu yavaşlatıp tekrar bakabilirsiniz. Yani buraya gidiyordum. Böyle bir anda hani çevirip taradım biraz böyle. Aynı şekilde Viper'a da öyle oldu. Yani biraz daha o şansla Teo'yu da vururmuşum da hani çok açıldım artık hani. Şuradaydım, şunu vurdum. Buraya dönmem artık imkansızdı. O yüzden öldüm. Yoksa biraz daha sorsam onu da vurdum yani.
Ne smoke'umuzu atmayalım şimdi. Güzel fake demişler. Şimdi bunlarda arkaya trap atan bir arkadaşları yok. Puf, masum gitti bir an. Ha, dağınık oynuyorlar bir tık. Okey, güzel taktik bu arada. Güzel. Nice taktik diyelim.
Bir düşman kaldı.
Oradan mermi geçmiyor mu ya? <laughs> Geçmiyormuş mermi. İyi, bunu da öğrenmiş oldum. Bir de Reyna beni bloklamasa şurada bir. Şu Vandal'ı bir alalım.
Bana ihtiyaç.
Şu Vandal'ı alsam mı ya? Özel bitirişi çok güzeldi. Onun dışında ben hiç beğenemedim ya. Ekstra hiçbir animasyonu yok çünkü. Yok be, kötü. Bilmiyorum ya. Bu arada platin uğurluğu kimi takmışsa hiç yakışmamış, onu söyleyeyim ya. Yani Immortal uğurluğu falan buna yakışabilir anca üzerinde dursa.
Telsizler açık, silahlar hazır.
Evet.
Drone gidiyor. Dördü sindirildi. Tüm füzeler ateşlendi.
Oy. Güzelmiş he.
Dikkat, patlayıcı.
Fena değilmiş lan yine.
Dolduruyor.
Bir düşman kaldı.
Spike A'da düştü.
<laughs> Deneyecektim onu da ya. 9 vurduk. <laughs>
Unutmayın. Mermiler acıtır.
Oğlum 120 de jete vurmuşum bu arada. <coughs> Ay. Güzel oynadım orada. Ya orada Teo'nu vurmasaydı şeyde vuracaktım aslında. Kimdi o? Karşı Teo'yu da vuracaktım da. Kadarını da yapamadım. <laughs> Açıldım bal. Fena değilmiş he Vandal.
Yürü.
Aslında alınabilir gibi ya. Çok da bilemedim.
Ben kaçar. Şok ver.
Oo, hızlıca o zaman bir şu kapıyı bir kıralım. Lazım olacak gibi. Teo'nun önüne bir smoke düşelim. Sonra şöyle yapacağız. Şurada kimler varmış bir öğrenelim. Bir infomuzu da daha bir alalım. Hemen hepsini gösterdik.
Şöyle bir kör de sallayalım oraya. Giremesinler. İkinci smoke'a düşüyorum. Yine birazcık gap'li bir smoke oldu ama olsun diyelim. En azından sayda sokmayacağız. Öyle düşünelim. Biraz değil, bayağı gap'li bir smoke olmuş bu.
Tüm füzeler ateşlendi.
Hayır ya.
30 saniye.
Çok geç döndüm oraya. Çok benim bu arada hatam yaptım. Benim hatam yaptım ne? Hata yaptım. Orada hatayı yapan benim aslında da. Ya adamlık bir şey değil.
Bir düşman kaldı.
Ben biraz hata yaptım.
Spike yerleştirildi.
Yanlış peekledim. Siz böyle biraz yo alırsınız ya. Ama peeklemez yani. Onu bilin. Ben olsam ne yapardım biliyor musunuz? Şu an Viper'ı analiz ediyorum. Ben olsam ağaca doğru giderdim. Spike'ı da ağacın oraya kurardım.
Gözlerini kapatalım.
Oradan gidip molimle çözdürtmezdim. Ben olsaydım.
Görecekler ki.
Bakın, başkası farklı yapabilirdi burada. Ki adam da bir öyle yaptı. Evet, o adam da benim yapacağım gibi yapmış. Şaşırılmadık. Yani genel olarak bunu Viper oynayan çok kişi bu tarz taktikleri yapıyor. Ama birazcık daha tahmin edilebilir yapmış. Yani o ultiyi biraz daha öne doğru atsaymış belki bakılmazmış ama herkes o ultinin içindeydi ya. Ultinin içinde olsaydı gözükürdü. Öyle durumlarda işte bilmiyorum ya. Ulti açıp farklı bir yere gitmek hani en azından ulti kapanana kadar daha çok dikkat dağıttırabilir ya. Öyle yapmak daha mantıklı sanırsam öyle durumlarda da. Neyse, sıkıntı değil. Benim bir biraz hatam. Ben artık orada şey yapmamam lazımdı. İkinci TP'mi kullanmamam lazımdı.
Sonları geliyor.
Ben de abi körü attım. Belki kör olur, birileri ölür. Abi şu Allah aşkına Phoenix ultisini biri vurabilir mi ya? Nerede bilmiyorum ama onu vurursanız gerçekten çok mutlu olacağım. Çünkü
Spike yerleştirildi.
ooo, kurmuşlar bile Spike'ı. Sıkıntı değil ya. Bizim Reyna'mızda OP var. OP bakıyor.
Ne görecekler?
O zaman ona yönelik oynayacağız.
Gözlerini kapatalım.
Şu an bence OP'yi bırakması lazım artık. Kaşındı.
C'de düşman
Hop.
Bir düşman kaldı.
Kusursuz.
Ho, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Koş.
En azından güzel yaşadım.
Çözdü mü? Yes, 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 yes. Son anda var ya, son anda.
Taraf değiştirmeden önce son.
Son anda çok güzel.
Hayatta kalmak istiyorsanız doğru silah.
Abi bu maç gerçekten, bu maça FF vermediler mi ya? Ben olsam herhalde 30 milyon kez FF de vermiştim bu maçta. Bence şu an bu maçı biraz daha rakip zorluyor yani. Çok da bence kazanılabilecek bir şeyleri yok artık.
Drone gidiyor. Üçü sindirildi. Tüm füzeler ateşlendi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyor.
Taraf değiştiriliyor.
Yani birazcık daha trolle bağladım arkadaşlar. Bu maç hiç konuşmuyorum, farkındayım. Birazcık da konuşmamaya başladım.
Bari bana versinler.
Suskunluğum. Yani sonunda ilk maçımızı winledik diyelim.
Saldıranlar kazandı.
İkinci maçımızı winledik. Videolar için söylüyorum bu arada bunu. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bunu ne yazık ki bu şekilde bilin. Bir süreliğine belki Valorant videosu gelmeyecek bundan sonra. Neden gelmeyecek? Çünkü Silver'a tekrar çıktıktan sonra zaten gördüğünüz gibi bronzca çıktım. Geri çıkmayacağım arkadaşlar. Yani geri çıkmakla uğraşmayacağım. Silver'da kendimi bırakacağım. Silver 2 falan yapıp. Çünkü yani şu an farkındasınız. Bakın karşı Jett Platin 3 çerçeveli ve Silver 2 şu an ki rankı. Yani gördüğünüz üzere yani Silver'ların çoğu Gold veya Platin. Yani bu yüzden hani bence çok da şansımı zorlayamayacağım. Zaten Gold'dan hani Gold'a geri çıkabilirsem, Silver'dan Gold'a çıkabiliyorsam sıkıntı yok. O zaman ama işte çıkamıyorsam da var. Yani çok zorlamayacağım şansımı. Çünkü kaybedebilirim. Düşebilirim. O yüzden çok fazla zorlamayacağım arkadaşlar.
Şimdilik bu şekilde son maçlarımız, son ranked maçlarım bu şekilde. Şu an kaç maç attık totalde? 1, 2, 3, 4, 5. Bir dakika. 1, 2, 3, 5 buradan. 5, 3 daha 8, 10 maç atmışız. 10 maçın ikisini kaybetmişiz. Birini beraberlikle sonuçlandırmışız diyebiliriz. Onun dışındaki işte 7 tanesini kazanmışız arkadaşlar. Bence çok mükemmel bir oran mı? Hayır ama güzel bir oran da denilebilir. O zaman arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada videonun başında da söylemiştim. Bunu tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar ben Vandal kostümü alacağım. Bana önerirseniz çok sevinirim. Benim arkadaşlar zaman ötesi Vandal'ım var. Arcane Vandal'ım var. Asil Vandal'ım var. Champions 2023 Vandal'ım var. Deli Pop Vandal'ım var. Gaia'nın İntikam Vandal'ım var. Chaos Vandal'ı var. Vandal'ım var ve Yağmacı Vandal'ım var. Bana alabileceğim mesela Yitik gibidir, işte Kuronami gibidir. Bana bu tarz böyle Vandal önerebilirsiniz. İşte Kuronami yerine örnek veriyorum. Şunu alırsan daha iyi olur. İşte mesela Kuronami yerine bence Ion'u alabilirsin. İşte ya da Kuronami yerine bence Yiti'yi alabilirsin diye önerilerde bulunursanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar hala abone değilseniz ve videoyu şu sıraya kadar izlediyseniz abone olsanız ve videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.